Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurgül. Bugün size beğenmediğim ürünleri göstereceğim. Daha önce böyle bir video çekmiştim ve gerçekten çok beğenilmişti. Şimdi elimde e, atmadıklarımla size beğenmediğim ürünleri göstereceğim. Çünkü bazılarını dayanamayıp attım veya hani e, başka denemek isteyen arkadaşlarıma falan verdim. Şu anda elimde birkaç ürün var. Size de bunları göstermek istiyorum. İlk olarak şöyle bir E, kil maskesinden bahsedeceğim. Bu kil maskesi Dermokil markasının bir e, kil maskesi. Arındırıcı ve matlaştırıcı bakım diyor. Açıkçası ben bu e, kil maskesini yaptıktan sonra cildimde hiçbir faydasını göremediğim için şu an burada e, kendisi yer alıyor. E, yağlı ciltler için e, bir maske ve on dakika e, sürüyorsunuz. Daha sonra yıkıyorsunuz. Ancak ben dediğim gibi yüzümde pek bir etkisini göremediğim için hani sadece bitirmek için kullandım. Bu ürün bitti ve hani e, bittiği için de net bir şekilde hani yüzümde demek ki kullanmışım kaç kere. Bir faydasını göremiyorsam ben bunu beğenmemişimdir. Ama bu benim cildimde bir fayda göstermemiş olabilir. Yani siz eğer yine başkasından böyle faydalı bir şeyler duyduysanız mutlaka hani deneyin. Ayrıca bu yirmi beş artı yaş grubu. Tabii ben daha yirmi bir yaşındayım ama hani onunla da çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Ben memnun kalmadım. E, memnun kalanınız var mı? Aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz veya bu ürünü deneyen var mı? Merak ediyorum. E, bir daha almayacağım bir ürün. Şu an ben Moşoş Garden'ın e, ya da Mosos Garden'ın, Moşoş ya da Mosos e, kil maskesini kullanıyorum. Ondan inanılmaz memnunum. İki kere kullandım ve cidden hani fark ediyor yüzünüzde, hissedebiliyorsunuz. Bunda hiç öyle bir şey e, fark edemediğim için beğenmediğim e, videoma ekledim. Bir saç ürünü göstermek istiyorum. Johnson's Baby'nin kolay tarama spreyi. Ben normalde kullandığım kolay tarama spreyleri mutlaka hani yani hepsi saçımı açıyordu. Ondan eminiz. Hani kimisi belki yağlandırma yapabiliyordu, kepeklendirme yapabiliyordu. O ayrı. Bu ürün hani kolay tarama spreyi değil mi? Ama hiç saçımı açmama yardımcı olmadı. Belki yani bu aslında ürünü alırken şey diye aldım. Eee İşte bebekler için işte göz yakmayan diyor. Tabii ben gözüme sıkmıyorum ama hani bebekler için olduğu için argan yağı içerir diyor, ipek e, proteinleri içerir diyor. Daha e, içi daha temiz gibi geldi bana. O yüzden aldım. Ancak saçımda hiç yani hiç sıkıyorum, yine de böyle tarak burada kalıyor. O yüzden hani bu üründen memnun kalmadım ama bebeklerde herhalde bence daha etkili. Zaten bebeklerin saçı benim gibi midir yani?
Kaç tane, kaç kere boya yaptırdım. E sonuçta köpük kullanıyorum. Kullandığım şampuanlar bile çok farklı. O yüzden hani bu, eğer siz de benim gibi yetişkin bir insansınız, hani benim saçımda bu hiçbir etki yaratmadı. Hiçbir taramamı kolaylaştırmadı. Şu an ben Urban Care markasının e, bir ürününü kullanıyorum. Ondan çok memnunum. Ben bu ürünü çok böyle hevesle almıştım. Golden Rose'un e, Golden Rose Mineral Terracotta Powder sıfır iki numaralı bu pudrası. Bu pudrada hatta ambalajları falan da değişti. O yüzden çok heyecanlanmıştım. Ancak şöyle elimi değdiriyorum. Ürün o kadar az geliyor ki. Yani zaten fırçamı aldığımda yüzüme hani geliyor mu hiç anlamıyorum bile. E, ki ben bunun kapaklı kullanmama rağmen şöyle yakından göstereyim. Böyle bir taşlanmalar oldu. Şurada kurumalar oldu. O yüzden bu pudrasından memnun kalmadım. Ama yine Golden Rose'da sevdiğim bir ürün var. O da İrem kullanıyor. E, bronzer veya kontür olarak kullanıyoruz. E, hani pudranın ismini bronzer serisinden de çok güzel. Gerçekten kendime de onlardan alacağım. Hani pudraya ihtiyacım olduğu için bu pudrayı denemek istedim. Mineral bir pudraya ihtiyacım var. O yüzden aldım ama memnun kalmadım. Bir daha bu ürünü asla almam. Hep böyle aklıma geliyor. Yine bir süreyim falan diyorum ama olmuyor yani gerçekten. Ama öbür bronzerlarına bakacağım. Gratis'ten aldığım şu el kremi, el ve tırnak bakım kremini göstereceğim. Bu kremin ben kokusunu çok beğenmiştim. İnanılmaz fresh ve meyvemsi kokuyor. Çok hoşuma gitmişti. Ancak e, böyle meyveli işte kokulu kremler, kremlerin bazılarında şöyle bir sorun yaşıyorsunuz. Tamam, ilk başta elinize sürdünüz, çok güzel kokuyor. Tamam, yapış yapış da yapmıyor. Ama daha sonra birkaç, birkaç dakika geçtikten sonra ürünün kokusu değişiyor ve gerçekten kötü bir koku oluyor. Bunda da onu yaşadım. O yüzden hani bu kadar kullandım. Bayağı duruyor içinde. E, bir daha asla almam. Gratis'ten çok uygun bir fiyata almıştım zaten. E, kasanın o taraflarda vardı. Yani bir daha almayacağım bir ürün. Son olarak da iki tane e, maskara göstereceğim. E, Essence markasının bir rimelini göstereceğim. Plump No Clump isimli Deep Black Volume maskarası. Ben bu maskarayı beğenmedim. Zaten bu maskarayı annem kullandı. Evet, bu maskarayı ben ilk aldım, denedim. Memnun kalmadım. Memnun kalmayınca annem kullandı. Annem için de öyle çok bir e, özen duymadığı için hani onun için yeterli oluyor açıkçası. Ama benim için asla yeterli olmuyor. Çünkü hani kirpiklerimde istediğim etkiyi, o volümü, o uzun kirpikleri göremedim. Ama bunun yerine size şeyi önerebilirim.
Essence, Essence markasının yine I Love Extreme Crazy Volume maskarası pembe olan. Onu ben hiçbir gratiste göremiyorum, bulamıyorum, alamıyorum. E, gerçekten çok hani kötü durumdayım. En sevdiğim rimelimi kullanamıyorum. Onun yerine I Love Extreme Volume Mascara, hani Crazy Volume değil, Volume Maskara. Fırçası çok farklı ama yine de ben o etkiyi de çok sevdim. Ama tabii ki bir öbür Crazy Volume gibi değil ama yine de hani günlük hayatta rahatlıkla kullanabildiğim çok güzel bir maskara. Bunun yerine onları tavsiye edebilirim size. Ama bir daha bu maskarayı da almayacağım. Hiç beğenmedim. Ve <laughs> bu video içinde, bu videoda gösterdiğim ürünler içinde en beğenmediğim ve beni en hayal kırıklığına uğratan ürün de Maybelline'in bu maskarası oldu. Maybelline'in The Falsies Push Up Drama maskarası. Ben bu maskara ilk çıktığında koştum gittim aldım. Çünkü ambalajı da çok böyle değişik gelmiş. Sanki şuradan da böyle başka bir şey çıkacakmış hissi yaratıyor. Denediğimde tam bir hayal kırıklığına uğradım. Çünkü kirpiğimde hiçbir etki yaratmadı. Ne volüm verdi, ne uzunluk sağladı, ne kirpiklerimi tek tek ayırdı. Hiçbirini yapmadı. Sadece kirpiklerimi yapıştırdı. Yani bu ürünü sürecekseniz sürmeyin bile. Hani kirpikleriniz doğal haliyle daha güzel olur. Ben Maybelline'in rimellerini çok seviyorum. Hani bu rimeli beğenmedim ama beğendiğim üç tane harika rimeli var. Birisi The Rocket maskarası. Ee, biri turuncu olan, adı aklımda değil. O da çok güzel. Onu da çok seviyorum. Bir diğeri de e, The Falsies Volume maskarası mor olan. O da çok güzel. Hele günlük hayatta çok rahatlıkla kullanabileceğiniz çok doğal bir sonuç elde ediyorsunuz. E, Rocket ve o turuncu olanda da daha böyle uzun ve dolgun kirpikler elde ediyorsunuz. Babam şu an Yami ile oynuyor da dedim ne oluyor. <laughs> E, bu maskarada hiçbirini göremedim. Yani çok hayal kırıklığı oldu. Çünkü dışı gerçekten bakıyorum çok çok tatlı. Ama bir daha asla almayacağım. Benim beğenmediğim ürünlerim bu şekildeydi. Ara, aralarında kullandığınız ürünler var mı? Belki benim beğenmediğim ürünü siz beğenmiş olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum açıkçası. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.